Evet, moda dedik. Bayanlar sizler için üzgünüm. Bu sefer beyler için modayı araştırdık ve öyle bir isimle tanıştıracağım ki sizleri, Hikmet Alcan. O bir yaşam koçu aslında. Ona geliyorsunuz, kendinizi teslim ediyorsunuz ve ondan sonrasında muhteşem bir hayat sizi bekliyor. Sizin hayatınızı kolaylaştırıyor, sizin değerlerinize değerler katıyor. Şimdi Hikmet Alcan'ı bir tanıyalım. Hikmet Bey, merhabalar. O kadar mutluyum ki sizi tanımaktan, sizinle tanışmış olma şerefine nail ettiğiniz için bizi çok onurluyum, çok gururluyum. Çok çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Ben teşekkür ediyorum. Mekanımıza şeref verdiniz.
Öncelikle birazcık hem mesleki hayatınızdan hem de kendi özel hayatınızdan böyle küçük küçük detaylar verir misiniz bize?
Tabii ki memnuniyetle Fulden Hanım.
Hikmet Bey, hemen sizi tanımayanlar, bilmeyenler için şunun altını çizmek istiyorum. Siz bir haute couture modacısınız. Yani kişiye özel tasarım yapıyorsunuz. Sadece tasarımla kalmıyorsunuz. Onun hayatına da müdahale ediyorsunuz. Gardırobunu düzenliyorsunuz. Yaşam koçluğunu yapıyorsunuz. Öncelikle bunun altını çizelim. Şimdi atölyeye gidelim.
Tamam, buyurun.
Evet.
Şimdi
Kapılar otomatik olarak açılıyor Hikmet Bey'i görür görmez.
teşekkürler. Şimdi bu bölüm pantolon ve gömlek dikim bölümü.
Şimdi burası neresi öncelikle?
Buradaki yapılan işlem, şimdi her müşterinin kendine ait arşivi vardır, dosyası vardır. Yani bunun içinde doğum günü, evlilik yıl dönümü, kilosu, boyu, ayakkabı numarası, her şeyi takip edilir. Ve kendine ait özel etiketi vardır. Devamlı gardırop bizden takip edilir. Bununla birlikte yaptığımız çalışmada kendi vücudunun anatomik kalıplarını çıkartırız. Burada gördüğümüz gibi. Her müşterinin metotla kendi kalıbı çıkar. Ve bunlar arşive alınır. Burada gördüğümüz mesela pantolon ve gömlek kalıplarıdır.
Yüzlerce kalıp var gördüğünüz gibi.
Kalıp vardır. Burada bir müşterimizin yeni gömlek kalıbı çıkıyor. Bir kişi için tek tek dikilir gömlek ve arada devamlı ütüye kalkılır. Devamlı, ama bu kişinin kendi vücudunun kalıbınla kesilen gömleğidir. Mesela kişinin pantolonu yine aynı kendine özel metoduyla kesildi ve tek tek her seferinde astarlaması ve her dikişten sonra ütüye kalkılır. Örneğin burada mesela şimdi metotla bir dostumuzun daha önce kalıbını çıkarttık ama sizlerin görmesi açısından metotla kendi anatomik kalıbının nasıl çıktığının bir örneğini çizdik burada. Şurada çizimi var. Burada da ana kalıpları vardır.
Kişinin mesela bir kalıp çıktığında o sadece o kişide kullanılıyor. Hiçbir zaman için başka insanda kullanma şansı yok. Yani şey yok. Şimdi evet.
Tamamen kişiye özel.
Ama şimdi de asıl gelelim sanatın merkezi, dergaha demek doğru olur herhalde. Ceketin 6 günde bir ceket dikiliyor. Buyurun.
6 günde bir ceket.
Evet.
Al.
Gece gündüz çalışılıyor. Yan dikişlerinin dışında hiç makine kullanılmıyor. Şimdi
Şimdi bu bir ceket olacak.
olacak. Bu ön. Ama bunun yan dikişlerinin dışında hiç makine kullanılmadı. Şimdi neden makine kullanılmıyor? Kumaşın bir çalışma biçimi vardır. Tıpkı ahşap gibi, tıpkı beton gibi. Yani maddenin hani bir çalışma biçimi. Aynen onun gibi kumaşın da çalışma biçimi. Biz niye yapışkan kullanmıyoruz, makine kullanmıyoruz? Burası tek kat. Bakın çalışıyor.
Evet.
İki kat oldu, aynı şekilde çalışacak. Ön üç kat oldu, aynı şekilde. Bunun yan dikişlerinin dışında hiç makine kullanılmıyor. Örneğin bir şey göstereceğim.
Ay söküyor musunuz?
Sökeceğim.
Elle dikildi onlar.
Müsaade ettiniz değil mi? Hı? Tamam, bu Coşkun Ustam'dan müsaade aldım.
İzni de aldık, söküyoruz.
Şimdi bunun içinde Hansel firması dediğimiz firmanın kıl telası vardır. Bu telanın biraz daha zoomlarsak şurada bir oya vardır. Bu oyanın üstüne parça kıvrılır. Sonra üste bu parça gelir. Sonra da frengi dediğimiz işlem yapılır. Frengi buraya uygulanan işçiliğin biçimi. Ama bunun tamamı elde olmasına rabadifto denir. Şimdi şu ön biçiminde diyelim belli marka konfeksiyonda sadece bizim ceketin bir ön biçiminde 6 tane ceket dikilir zaman diliminde. Ama bunu giyindiğinde kişi bir Rolls Royce'a binmiş gibi enerji ve süspansiyonunu hisseder ki çok farklıdır.
Şimdi burada kumaş kartelalarımız var. Ama farklı kumaşlar görüyorum. Bunları mesela gömlekle mi kullanıyoruz?
Gömlek de şöyle izah edeyim. Biz dünyanın belli markalarını kullanırız. Burada müşterimiz beğendiğinde 3 günde mesela Dormel olursa Paris'ten geliyor. Burada tabii gömlekte de gerçek kupon adledilen sistemimiz var. Buradan beğendiğinde kişi bu gerçek kupon denen kuponu giydiririz gömlekte de.
Burası özel showroom. Özel showroom ne demek?
Özel showroom kişinin tabii ön bölüm, ön mağaza bölümümüzde normal rutin servisler yapılır. Kişiye özel, hepsi kişiye özel ama yani burayı kapattığımızda o gün veya bu bazen 15 dakika olabilir, 3 saat olabilir, tam gün olabilir. Burada kişinin kendine ait tamamen motivasyonunun en üst seviyede hissettiği, konsantrasyonun en üst seviyede hissettiği ve mutluluğun en üst seviyede hissettiği bir yerdir burası.
Kendini özel hissettiği.
Evet.
Peki şunu soracağım şimdi bu noktada. Müşterileriniz oluyorlar, sonra dostunuz oluyorlar değil mi?
İlk evvela bize meşhur, aynen öncelikle dediğinizi teyit edeyim. Tabii onun biz önce dost sonra müşteri diye hitap ediyoruz. Bize genelde işte meşhur olduğumuz için Türkiye'de belli hani insanlar bizi gelirler, davet ederler veya işte ele alırız. Önce meşhur olduğumuz için, pahalı olduğumuz için tercih nedeni oluyoruz. Sonrası ben pansuman diye tabir ederim. Böyle ona bir tadımlık, hani böyle işte 3 takım 4 takım elbise yapar, biraz spor bir şeyler. Kendi kupunu tattırırım. Sonrası o yapılan işçiliğin farkına var. Ve bir daha da başka bir şey giyinme mümkünatı yoktur. Yani 3 takım 4 takım diker arkamı döner giderim ben. O bütün dünyayı gezer. Dünyadaki belli markaları giyinir. Zaten hani belli bir ekonominin üstü veya hedefi olan insanın tercih yeri olduğumuz için belli kalitede giyinen kişiler oluyor. Bunların içinde döner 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 en nihayeti hiçbirisinde mutlu olamaz, gelir teslimim der, ne dersen olacak der.
Evet, bir duayenle konuşmak hiç kolay değildi. Gerçekten muhteşem bir insan. Bir sanatçı tanıtmaya çalıştım size dilim döndüğünce. Umarım siz de onu tanımaktan çok mutlu olmuşsunuzdur. Hikmet Bey gerçekten işinde son nokta derler ya, gerçekten öyle bir insan. Evet, İzmir devam ediyoruz. Bakalım neredeyiz?